Ve çok değerli meslektaşlarımız, Şişli İlçe Temsilciliğimizin düzenlediği kahvaltı etkinliğine hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Şişli İlçe Temsilcimiz Sayın Aykut Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Konuşmama başlamadan önce bu etkinliği birlikte gerçekleştirdiğim ilçe temsilci yardımcılarımı yanıma çağırmak istiyorum. Bütün etkinliklerde özverili çalışmalarından dolayı arkadaşlarımı yanıma almak istiyorum ama temsilci yardımcılarımı. Serdar. Sizlerden bu ekip için büyük bir alkış istiyorum. Teşekkür ederim. İstanbul Serbest Muhasebeciler Mali Müşavir Odası Başkanımız Sayın Erol Demirel ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, Odamız kurucu Onursal Başkanımız ve TÜRMOB Genel Sekreterimiz Sayın Yahya Arıkan, İstanbul Ticaret Odası on dokuz Nolu Mali Müşavirler Meslek Komitesi Meclis Üyesi Sayın Hacı Demir, Oda Kurulu üyelerimiz, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Genel Merkezi Genel Başkan Vekili, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Şişli Şubesi Başkanımız, sponsorumuz Uyumsoft firması yöneticileri ve burada bizleri yalnız bırakmayan siz değerli meslektaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz yıl mesleğimiz açısından duayen meslektaşlarımızın dahi belki de meslek hayatları boyunca yaşamadıkları kadar zorlayıcı bir süreç oldu. Bu zor dönemde temsilcilik olarak her zaman meslektaşlarımızın yanında olup istek ve önerileriyle ilgili odamızla aralarında bir köprü vazifesini üstlendik. Bu zor zamanlarda biz olmanın gücünü ve gururunu hep birlikte yaşadık. Umudumuzu taze tutarak gireceğimiz yeni bir yıla günler kala bu etkinliklerimizde sizler de bir arada olmaktan onur duyuyoruz. Bu kahvaltıyı Şişli meslektaşlarımızla kaynaştırmayı arttırmak, genç meslektaşlarımızla iletişimimizi kuvvetlendirmek ve meslektaşlarımızın beklentileri ve isteklerini almak amacıyla düzenlemiş bulunuyoruz. Oda Başkanımız, TÜRMOB Genel Sekreterimiz, Yönetim Kurulu ve kurul üyelerimiz sizlerle daha yakın temasta bulunmak, mesleki taleplerinizi dinlemek için aynı masalarda bir, ara, bir arada olacak şekilde özel bir düzenleme ile karşınızdayız.
Şişli İlçe Temsilciliği her zaman sizlerin yan- yanınızdayız. Bana ve temsilci yardımcısı arkadaşlarıma, Şişli kurul üyelerimize mesleki talep ve önerinizi, şikayetlerinizi iletebilirsiniz. Son olarak bu etkinliğimizde bizlere sponsor olan ve desteklerini esirgemeyen Uyumsoft firmasına ve yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Hepinize keyifli kahvaltılar dilerim.